Vay. Paraya kıymışsınız Kerem Bey.
Yani sonuçta bir yılbaşı partisi yapıyoruz.
Tabii canım, seversin malum.
Yani bak, bir şey yapacaksan tam yapacaksın değil mi?
Haklısın yani.
Hı hı. Tamam.
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Merhaba Teğmen Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşım Can.
Memnun oldum.
Sağ olun. Ben de çok memnun oldum.
Çok güzel olmuş.
Evet, her şey hazır gibi.
Harika, harika.
Pardon.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya bak, şuna bak.
Çok iyi, çok iyi. Hı.
Saat kaç?
Yani tam olarak 4 şu anda.
Hı hı.
Aa vay.
Aynen.
<laughs> Geri sayım diyorsun yani.
Aynen. 12'de var ya burası patlayacak.
Patlayacak derken abi.
İşte buralara dinamitler yerleştirdim. 12'de patlatacağım burayı. Ya eğleneceğiz lan.
Yani ne bileyim işte senden her şey beklenir.
O kadar kafayı yemedik. Ki öyle bir şey yapsaydım biliyorsun. Ufuk yapar. Neyse, bence biraz sakinleş, rahatla, eğleneceğiz.
İnşallah bir sorun çıkmaz.
Yani ne sorun çıkacak? Baksana her şey hazır. Işıklar, mışıklar, yemekler.
Ya ben onda değilim ki, yemekte falan değilim ya. Akşam Zeynep gelecek. Zeynep gelince hani siz...
Bak çıkmayacak. Çıkamaz. Çıkmamalı.
Hayırdır? GBX dersine başladın galiba.
Ha, aynen. Arkadaş görevi devretti de.
Allah Allah. Ben konuşuyorum bir kere artık abi.
Neyse. Her şey diyordum bak şimdi o ışıklar var ya.
Arkadaşlar, Kerem Sayır'ın ruhuna birer Fatiha rica ediyorum sizden.
Allah tahsilatını affetsin abi.
Salak tahsilat değil o.
Ne peki?
Ne bileyim ne yani sonuç olarak o değil. Kesin bilgi. Al.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Hiç. Bir şey alacağım da.
İyi gel al.
Çok güzel olmuş bu. Bana ayıracaksın değil mi bundan?
Bilemeyeceğim.
Anne ya.
Ne ya anne? Gitme o zaman, kal bizle ye sen de. Zeynep. Fırını aç anneciğim, hadi bunu koyalım. Tamam, bu bitti. Ay çekil çekil çekil.
Hı. Haydi bakalım. Heh. Bas anneciğim şeyini de aç onu. Şunları yapalım. Ne oldu?
Ya bir kere izin vermiştin, şimdi de söyleniyorsun ama.
Tamam verdim. <laughs> Ya Rabbim. Verdim ama bazı sorularım olacak hanımefendi.
Buyurunuz hanımefendi.
Kimler geliyor partiye? Melis geliyor mu?
Evet.
Yağmur?
Geliyor.
Barış gelecek mi?
İstersen bütün gelenlerin listesini yapayım sana.
Dalga geçme anneyle.
Anne, yani yalnız kalmak istemiyorsan gitmeyeyim.
Hı. Yok annem, ben yalnız değilim kuzum. Bak Tayfun'la Ela gelecek. Nergis iş çıkışında uğrayacak. Melda birine söz vermişti ama olmazsa o da gelecek. Sen beni düşünme anneciğim.
Tamam o zaman.
Ay.
Tamam, ben bakıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.